Size ilginç bir olayın tanıtacağım. Arkadaşlar, Brawl Pass'te görüyorsunuz neredeyim? 63. kademedeyim. Neden böyle azıcık derseniz, adamlar 70 gün tanıyor ama ben bir sürü hesaba baktığım için arkadaşlar görüyorsunuz 599. Buna 30 elmas verilmez değil mi? Arkadaşlar bugün yarışçı Carl'ı alacağız. Ama daha değil. Ben arkadaşlar buradan durun göstereyim size. Buradan şuradaki ödül avında 4 maç kazanıp hemen geliyorum. O zaman görüşürüz, bay bay. O zaman alacağız. Arkadaşlar ben kastım birazcık. Bugün gameplay videosu çekeceğim. Şimdi yarışçı Carl'ı alalım. Görüyorsunuz sadece arkadaşlar ben vuruşu için aldım arkadaşlar. Ben vuruşları seviyorum. Bir de arabası traktöre benziyor ya. Şimdi arkadaşlar kutuyu açmayacağım. Sürpriz olsun. Belki karakter çıkar. Belki. Arkadaşlar bunu yarışçı Carl'la oynayalım. Neredeymiş? Aa, Carl'ımız 0 kupa. Hemen şurada kasalım. Çok kolay olacak. Doğru. Sünger gibi bir şey yapıyor. Evet. Normal bir harita. Yok ya. Arkadaşlar özür dilerim. Kapı açılma sesi gelmiş olabilir. Şunu öldürelim. Biraz kötü mü oynuyorum ya? Şunları öldürelim. Aynen kötü oynuyorum. Şöyle de. Çok kasıyor ya. Tamam. Arkadaşlar sesler gelebilir ama bunları kesemem. Çünkü videonun tam da ortasındayım. Neyse. Bunlar da enayi çıktı. Ay ben nereye bakıyorum? Al bakalım lan şey. Kaç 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 kaç. Vay yukarıdakiler hocam. Bıdı bıdı ediyor. Hatta patlak. Oğlum şey salak mısın lan? Şunları bir patlak öldürelim. Max kaç. Şunları ölecektim az kalsın. Ben kaldım kaldım. Sen kendi benden iyi mi zannediyorsun lan? Arkadaşlar virüs işte vuruşlarını görüyorsunuz. Şuradan şunu patlak vuralım. Güzel. Çok geliyor. Pok.
Şimdi şöyle dalga geçelim. Tamam. Şöyle vuralım. Arkadaşlar nasıl oynayalım, yoruma yazmayı unutmayın. Yorumlar hiç gelmiyor. Şimdi gameplay çekiyoruz ve bir daha oynayalım. Evet. 3 kere maç kazanacağız. Hemen oyuna devam. Troll bir harita gibi ama güzel. Güzel güzel. Harita çok güzel. Şimdi şuradan Shelly'e dalalım. Hadi bakayım. Oğlum şey yok. Aklıma geldi. Şuna topumuzu vuralım. Açalım o zaman. Arkadaşlar Jackie güzel oynuyor. Lan gel lan buraya. Amber çok kötü oynuyor. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar zaten book yapmış olduk. Ve El Primo 10. level. Gel lan senin. Shelly geliyor Shelly. Aa! Şimdi Shelly'yi şuradan vuralım. Lan sen Amber'i mi öldürdün ya? Geliyorum Jackie. Jackie kardeş. Gel bakalım. Lan ölüyorduk. Şöyle vuralım. Jackie kaçalım. Tamam. En çok yıldız bende. Lan ne oldu lan? Neyse. Şöyle geçelim arkadaşlar. Bunlar çok enayi gibi görünüyor. Daryl'ımız var. Şöyle atalım ama olmuyor. Arkadaşlar Amber toplar nasıl? Beynimize kazıyla öldük. Neyse. Maçı kazandık zaten, 16 saniye kaldı. Şöyle şunu yapalım. Gel bakalım. Arkadaşlar unutmuşum hani El Primo dalıyor ya. O zaman Carl'ın şeyini yapmayı unutmuşum. Dalga geçelim şöyle. Tamam arkadaşlar, bu maç da bitti. Tabii ki de arkadaşlar bu maç biraz kötüydü. Şimdi yeni bir şeye geçelim. Boştu yani harita arkadaşlar. Önceki güzeldi. Bak bu da boş. Arkadaşlar bu arada sıfır veriyorum. Şöyle geçelim. Geçelim şöyle. Aha vuramıyorum, vuramıyorum.
Şöyle geçelim. Harita bomboş arkadaşlar. Kısacası harita bomboş. Haritayı beğenmedim. Mesela Siri ile gidiyorsunuz. Hiç oynamayın daha iyi. Ve bunları neden böyle koydu? Harita hiç güzel değil. Şöyle hızlı bakalım. Bir gidiyor. Barley yapacak. Hayır, olmadı olmadı. Barley bizi öldürecek. Arkadaşlar çok kasıyor. Şöyle sinirlerimizi atalım. Neden şuraya atmıyor ki arkadaşlar? Şöyle geçelim. Lan Barley. Biz ana çocuğuyuz lan. Öl lan sen de. Lan kaçtı lan en son. Lan Daryl ne yapıyorsun ya? Hayır. En sonunda kurtulduk. Sadece kanalıma abone olmanız, yorum atmanız ve beğenmeniz benim için yeterli. Kaçalım, kaç kaç kaç. Daryl gelmeseydi kurtuluyorduk. Şuradan geçelim hemen arkadaşlar. Haritaya puanım kaç biliyor musunuz? Daha deminki haritaya puanım 3. Aha, alıyorduk ben. Ondan önceki yani bu haritaya puanım 1. Bomboştu. Güzel yapamamış. Şimdi arkadaşlar kutumuzu açalım. Belki karakter gelir. Gameplay'imizi de yaptık. Gelirse güzel olur. Gelmedi. Arkadaşlar hileli Brawl Stars daha çıkmadı. Çıkarsa size haber veririm. Arkadaşlar bunların hepsi hiçbir hesabı ben çalmadım. Şu kardeşimin hesabı bana verdi oynamayacağım diye. Yani geçelim bakalım. Kardeşimin hesabında bir sürü görevler var. Sezon bitecek. O yüzden o görevleri yapacağım daha bugün. Şimdi giriş ekrana. Neyse şunlara geçelim arkadaşlar. Beleşimizi de aldık. Aha, burada Robo Mike var. Elmasım olsaydı alırdım ya. Robo Mike güzel kostüm. Şimdi görevlerimize bakalım. Aha. Ya burada görev yok. Hayda. Gelmeyecek galiba. Arkadaşlar videonun tam olması için de bir maç daha Carl'la atalım. Bu Carl ile alakalı oldu. Videomuz alakalı.
Bu da normal Carl yani arkadaşlar. Kazması çok sıradan ya. Şimdi şu Rico'yu öldürelim bakalım. Şuradan desteklemek. Taktik budur. Görüyor musunuz? Şöyle yapacağınız adam öldüreceğiniz bak. O zaman Carl çok güçlü oluyor. Leon kadar güçlü oluyor. Sesim gelmemiş olabilir. Sesle konuşuyorum. Şunu öldürelim. Hakikaten ha, kutu öldürülür. Aha gel gel gel. Gel gel. Oğlum ne yapıyorum? Tamam. Şimdi şöyle kaçalım. Şuna bir saat çekmişiz. Şöyle şunu yiyeyim. Mis gibiymiş. Arkadaşlar bakın şöyle yapın. Şöyle yapın. Hadi üstüne vurmaya çalışın yani. Aldınız mı? Git lan zümbük. Arkadaşlar Supercell haritalar çok güzel yapıyor. Bizimkiler de çok dikkatli olacağız. Lan. Şimdi arkadaşlar orayı sıkıştırmış. Carl bunu ne yapar? Küfür eder. Neyse arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Hilesi çıktığında tabii ki de Türkiye'de ilk olan ben çekeceğim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın.